Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu bölgelerdeki doğa insan etkileşimine ilişkin aşağıdaki örneklerden hangisi doğanın insana olan etkisine örnek gösterilemez? Birinci bölgede yaşayan insanların temel besin kaynakları içerisinde buğdayın önemli bir payının olması. Bakalım birle gösterilen yer neresi? Mezopotamya. Burada karasal iklim koşulları var. Dolayısıyla karasal iklim koşullarında buğday yetişir. Yani doğa insana demiş ki burada karasal iklim var. O yüzden buğday yetiştir. Dolayısıyla burada doğanın insana etkisi var. A'yı eledim. İkinci bölgede yer altından çıkan sıcak su kaynaklarından üretilen enerji miktarının fazla olması. Şimdi ikiye bakıyorum. Neresi? ABD'nin batısı. Pasifik ateş çemberinde kalıyor. Burası yer yapısının kırıklı olduğu bir yer. Dolayısıyla yer kırık, yerin altından sıcak su çıkıyor. İnsanlar da bu sıcak sulardan yararlanarak elektrik üretiyorlar. Yani doğa insanı etkiledi. 2'yi de eledim. Üçüncü bölgede kurak iklim koşulları nedeniyle yerleşmelerin seyrek olması. Bakıyorum 3 neresi? ÖSYM'nin en sevdiği yerlerden biri Avustralya'nın batısı. Burada etkili olan iklim çöl iklimi. Çöl iklimi olduğu için de yerleşmeler seyrek. Dolayısıyla doğa ne yaptı? İnsanı etkiledi. Bunu da eledim. Dördüncü bölgede dağlık ve engebeli araziler nedeniyle karayolu ulaşımının yeterince gelişememesi. Bakıyorum 4 numaralı yer neresi? Yine ÖSYM'nin en sevdiği yerlerden biri. Himalayalar dünyanın çatısı, zirvesi, çok dağlık ve engebeli yerler. Dolayısıyla burada da ulaşım bu dağlık arazi nedeniyle yeterince gelişememiş. Burada da doğa insanı etkilemiş. Peki bakıyorum 5'e. 5. bölgede doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesine bağlı olarak bazı bitki ve hayvan türlerinin yok olması. 5'te gösterilen yer Amazon Havzası. Burada çok fazla ormanlık arazi var ve insanlar tarım arazisi açmak için, yerleşim yeri açmak için, turizm alanları oluşturmak için, maden aramak için bitki örtüsünü tahrip ediyor. Dolayısıyla burada doğanın insana değil, insanın doğaya etkisi var. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da E seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.